Merhaba arkadaşlar. Çocuk odası modelleme ve render kısmımızın ikinci kısmındayız. Bu kısımda Sandbox aracımız ve Artisan plugin'i kullanarak duvardaki şu tırmanma kısmını, yüzeyini dalgalı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Sandbox aracındaki From Stretch komutunu aldığımda buradaki duvardaki çizim yapacağım kısımdan başlayarak çizmeye başlıyorum arkadaşlar. Yani duvarda aslında bir yüzey daha oluşturuyorum. Buraya kadar gelip aşağı doğru çektiğimde görüyorsunuz Stretch aracı bana böyle bölümlendirilmiş bir alan oluşturdu. Çift tıklıyorum. Tabi gri yüzeyin beyaz olması gerekiyor. O yüzden reverse face diyerek bunu kendime doğru çevirdim arkadaşlar. Daha sonra bunun hepsini seçerek şuradaki Sculpt Brush aracıyla bunu dalgalandırıyorum arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi şurada dalgalandırma yaparak burada tırmanma yüzeyini biraz daha dalgalı hale getireceğim arkadaşlar. Şu şekilde dalgalandırarak bu işlemlerin devam ediyorum. Daha sonra Artisan plugin'indeki şu Subdivide and Smooth komutuyla da bu alanı yumuşatıp daha yumuşak bir hale getireceğim arkadaşlar. O yüzden şu şekilde dalgalandırma yaparak işlemimizi bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Bakalım ne kadar oldu. Evet, dalgalanmam fena değil gibi görünüyor. Evet, bunu yaptıktan sonra dışarı çıkıyorum. Modelimi seçtim. Daha sonra şuradaki Subdivide and Smooth komutuna bastım arkadaşlar. Görüyorsunuz seçtikten sonra altta bana yumuşatma stilini soruyor. Bir değerinde 1 olsun. Enter'a bastım arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz artık arazimi oluşturmuş oldum. Gördüğünüz gibi yumuşak tırmanma arazisi. Tabi buradakinden biraz daha dalgalı oldu ama olsun, sorun değil. Siz kendiniz onu ayarlayarak daha güzelini yapabilirsiniz. Artisan pluginini Google'a SketchUp Artisan yazdığınızda çıkan ilk siteden indirebiliyorsunuz. 15 günlük deneme sürümü var. 30 dolarlık da bir full orijinal sürüm var arkadaşlar. Orijinalini alırsanız çok faydalı olacağını düşünüyorum. Genelde peyzaj mimarlarının peyzaj kısmında kullanılan bazı önemli araçları bulunduruyor ama yine de Organic Tools olarak isimlendiriliyor kendi isminde. Organic Tools olması sizin organik model yapmanızı sağlayacak bazı önemli parametreleri de taşıyor bünyesinde. Şimdi bunu yukarı doğru kaldıracağım. Üst düzeyde, altta da şöyle getirelim. Scale aracımla şöyle getirip burada bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Şurada da şöyle yapalım ve bu kısımda bitirelim arkadaşlar. Şu tırmanma araçları için basit etkili yöntemler kullanabilirsiniz. Ne gibi? Mesela resim üzerindeyken mesela şu şekilde hemen arch komutuyla, yani çok zorlanmadan şöyle hafiften böyle işte bunu alıp arkadaşlar şu şekilde, tabi bu üzerine görünmüyor ama düz yüzeyde yapmak gerekiyor bunu. Yani benzetme yöntemiyle gideceğiz. Yani mesela şuradaki bir yöntem yapmak isterseniz eğer, yani şöyle Şu şekilde. Elinizin tabi alışkın olması gerekiyor bu işlemlere. Onları yaptıktan sonra şu şekilde değişik böyle objeler çizerek buraya, yani tırmanmadaki ayak basma yerleri vardır. Onların yerlerini göstermek için şu şekilde, yani şuna benzer bir şekilde buralarda bu şekilde bir objeler çizebilirsiniz. Bunları daha sonra işte push pull'la şöyle artırıp eğer isterseniz buralarda da deformasyon işlemleri yapabilirsiniz. Mesela bunu yaptıktan sonra ben ne yapacağım? Round corner'ı kullanabilirim burada mesela. View'den toolbar'a geldim arkadaşlar. Şuradan round corner pluginini kullanarak bunun etrafını iyice soft hale getireceğim. Mesela bastım buraya. Tabii değerler fazla olduğu için şu çizgiler, yani yumuşatma değeri dışına çıkmış oldu. Offset değerimi 1 değil de 0.2 yaptım arkadaşlar. OK'ye bastım. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey var. Biraz daha offset değerini artıralım. 0.5 olsun. OK dedim ve daha sonra şuradaki geometri kısmına basarak bunu oluşturacağım. Bakalım nasıl bir görüntü oluşacak. Tabii kırılma ve kesme noktasında bazı hatalar olduğu için tam bunu kıramadı. Tekrar Ctrl Z diyorum. Şöyle yapalım. Bunu biraz daha açıyorum şu şekilde. Kırılma noktaları belirgin olsun. Şunu da Soften and Smooth'la şöyle yaparak üzerindeki çizgileri aldım arkadaşlar. Yani şurada bir kırılma noktası vardı. Şurada bir kırılma noktası vardı. Onların gitmesi için Soften Edge kısmını kullandım. Eğer sizde Soften Edge kısmı çıkmazsa bütün modeli seçip sağ tıklayın. Soften Edge komutunu buradan bulabilirsiniz. Hepsini seçiyorsunuz. Round Corner tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi güzel bir bölümlendirme yaptı. 0.5 değil de bunu 1 yapalım. Biraz daha artıralım arkadaşlar. Daha soft olsun, gözüksün yani. Daha sonra geometri kısmına bastım ve görüyorsunuz soft bir yüzey oluşturmuş olduk arkadaşlar. Bunun gibi birçok malzemeyi bu şekilde yaparak buralara monte edebilirsiniz arkadaşlar. Yani buradaki sembollere bakarak, üzerinden çizerek veya farklı şekillerde yapabilirsiniz. Şuradaki kısımlarda tabii detaylandırmaya girersek bayağı bir işi var aslında. Bunun da ayak basma yerleri olarak farklı şeyler yapabilirsiniz. Çökertebilirsiniz burayı. Ama şimdilik yeterli. Make Component komutunu kullanarak buradan yerleştirme yapabilirsiniz. Ben bunlar için çok fazla uğraşmayacağım. Yani bunun bir tanesini alıp şöyle buraya koymanız ve küçültmeniz yeterli arkadaşlar. Tabii oran orantıya bakaraktan şuradaki orantıyla orantılamanız daha güzel olacaktır arkadaşlar. Üzerinde olması yeterli. Tabii ben bunu kendim artık daha sonra diğer derste artık siz bunun bitmiş halini göreceksiniz. Kendiniz de benim gösterdiğim şekilde yaparak buraya dağıtabilirsiniz. Bununla çok fazla uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi burada kitap raflarımız var ve şurada bazı çıkıntılar var görüyorsunuz. Onlar zaten basit. Bu dersimiz zaten yeni kullanıcılar için demiştik. Mesela Circle komutunu alarak şuradan bir ufak bir şey çizip bunu şöyle yaptığınızda o kısmı oluşturmuş olacağız arkadaşlar. Biraz daha kalın oldu sanki benimki ama sorun değil. Make Component komutuyla bunu yaptım. Şöyle alarak neredeymiş yeri? Tam şurada bir yeri var arkadaşlar onun. Şu şekilde yapalım.
İki tane çoğalttım. 2x yaparak buradan çoğalttım arkadaşlar. Aynısından şunları seçtim. Rahat taşımak için Make Group diyorum. Daha sonra Move komutuyla bunu aşağı doğru çoğalttım. Biraz daha yukarıda olacak bu ikisi. Tekrar bunları rahat taşımak için tekrar bunları da Make Group yaptım. Ve bunları şöyle yukarı doğru taşıdım arkadaşlar. Burada bir şeyimiz var. Kitaplığımız var. Tabii biz burada biraz buna fazla eğim verdik ama kitaplıklar biraz daha eğimin dışında kalacak. Sorun değil. Şuradan biz aslında şuradan bir şey çizerek, yüzeyde çizerek, çizim yaparak oraya taşıyabiliriz. Ya veya dışarı çizebilirsiniz. Yani şu şekilde bir şey çizebilirsiniz kareyle. Bunu aldınız, tekrar yukarı doğru kaldırdınız. Veya işte kaç santim, 3 santim olsun. Tabii şöyle bir durum söz konusu. Render'da bunların güzel görünmesi için arkadaşlar çift tıklayıp round corner'la etraflarını yumuşatmanız gerekiyor. 0.5 yaptığınızda şu şekilde bir kırılmayla bunu bitirmeniz gerekiyor ki render'da güzel gözüksün. Çünkü normal hayatta bunların kenarları yumuşak olur. Keskin yüzeyli kenar göremezsiniz. O yüzden modellerin kenarlarını her zaman yumuşak tutmaya özen gösterin ki render'da da güzel çıksın. Çünkü kenarlara vuran gölge, keskinlik ve gölge sizin oradaki etkiyi belirleyecektir arkadaşlar. Şöyle yapalım. Değişik bir etki oldu aslında. İçeride kalması da güzel bir hava oluşturdu kitaplık bakımından. Evet, şöyle yapalım. Neredeymiş bu? Aslında şöyle baktığımızda şunlar biraz daha aşağıda oluyor ve şu da şu kısımda. Aynen. Aslında bunun yeri doğru gibi duruyor biraz ama uzunluğu biraz fazla. Şöyle yapalım. Tabii ben bunlar derste olduğumuz için çok fazla üzerine durmayacağım. Kendiniz oran orantıya göre kendiniz ayarlama yapabilirsiniz. Şöyle yapalım bunu. Şundan da aşağıya doğru 3 tane yapalım arkadaşlar. Mesela bir tane çoğalttınız ya, 2x demeniz yeterli. Kendisiyle beraber böyle bir çoğaltma işlemi yapıyor. Şunların da dağılımı var tabii. Şunları biraz daha açmamız gerekecek. Şöyle açalım. Evet. Şuradan baktığımızda şuradaki kamera, position kamerayla bakmanız gerekiyor.
Neden kamera position? Daha önceki derslerimizde anlattık. Kaçıran arkadaşlarımız vardır. Eğer sol taraftaki kamera pozisyonuna bakarsanız bir insan gözünden bakmış olursunuz ve orantınız doğru olur. Yani şu şekilde baktığımda ben sağda gördüğünüz gibi 1.70'lik bir insan boyundan bakıyorum. Bu şekilde bir işlem arkadaşlar. Bu kısmı yaptıktan sonra üstte bir gizlenme bölümümüz var. Tırmanma bölümü var. Merdivenle tırmanma bölümü var. Onları da line ile yapabiliriz şu kısımları arkadaşlar. Onlar zaten basit. Onlara çok zorluğu yok. Şu üst kısmı diğer derste yapacağız. Onun dışında masa kısmımız var. Masa kısmını aslında şimdiden yapabiliriz arkadaşlar. Çok da zorluğu yok. En azından bir şuraya bir şu şekilde pencerenin boyutunda bir kalınlık yaparak masamızı şöyle şu şekilde bir basit şekilde yapabiliriz. Şu bitirme kısmını da şuradan şöyle yaparak şurada bitirelim ki tam yerinde olsun. Zaten bu sandalye ve diğer kısımlar arkadaşlar, bilgisayar gibi yerleri ben Enscape'in kendi kütüphanesinde kullanacağım için hızlı bir görselleştirme olacak. Çünkü Enscape'in kütüphanesi zengin. Bayağı bir malzeme var içerisinde. Yastık, yorgan olsun, bunlar hepsini kullanacağız. Sadece kaba kısımları burada yapıyoruz ve diğer kaplamaları tamamıyla Enscape içinde halledeceğiz arkadaşlar. Şu kısmı da seçip round corner'a bastığımda köşe kenarlarını gördüğünüz gibi bu şekilde yumuşatmam gerekiyor. Generate dediğimde bu şekilde yumuşatıyor. Tabii her yaptığınız nesneyi grup ve component yaparsanız iyi olur. İyi olur dememdeki sebep şu: zaten çalışma mantığı bu olduğu için yapmanız gerekiyor. Yoksa diğer nesnelerle birlikte karışır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da make component yaparak burada bitirdim arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde bu kadar. Diğer derslerimize görüşmek üzere. Diğer dersimizde çok uzun olmayacak şekilde yarın olabilir. Şu üst kısmı yapalım. Raf sürgü kısmını yapalım. Tavanı yapalım arkadaşlar. Şurada gizli bir aydınlatma var. Şurada da gizli bir aydınlatma var. Normalde öyle görünüyor. Yani şurada tam duvarla bu modelin birleştiği yerde gözüküyor. Çünkü oradan bir ışık geliyor şuradan gördüğünüz gibi. Daha sonra merdiven ve kısımlarını yaparak ondan sonraki derste de tekrar render kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Derslerin faydalı olduğunu düşünüyorum. Bunun gibi dersler ileride daha da getireceğim arkadaşlar. Getirmeyi düşünüyorum. Çünkü iç mekan dersleri YouTube adreslerinde çok az. Biz de iç mekan derslerimizde modelleme yaparak en azından kalıp kısmını modelleyerek diğer kısımları hazır olarak kullanarak bu işleme devam edeceğiz. YouTube adresimizdeki videoları beğenerek bize katkı sağlayabilirsiniz. Yorum yazarak katkı sağlayabilirsiniz. Katıl butonuna basarak orada bir kahve ısmarlayarak bize katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar bizim motivasyonumuzu güçlendiren, sizler için daha iyi işler yapmamızı sağlayan kısımlar arkadaşlar. sketchupfreemodel.com adresimiz yenileniyor arkadaşlar. Güzel modeller ekliyoruz. Texturafun.com adresimiz de yenileniyor. Ücretsiz kaplama adresimiz. 1000 tane kaplama halihazırda var. İndirip onları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.